Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Taşınmadan dolayı internet bağlantısı daha bağlanmadı. Bundan dolayı günlük video atmaya çalışıyorum. Piyasalar zaten geçen hafta Nasdaq ve S&P'de ciddi düşüşler görmüştük. Vadeli tarafta gap'li büyük satışlarla açıldı. Japonya tarafında 2011'den sonra Japonya borsası devre kesti. Böyle bir kriz var diyebiliriz. Yani Trump'ın vergi tarifeleriyle piyasaları iyicene belirsizlikle beraber korkuya bir yönettiği ve şu an panik satışların devam ettiği bir an yaşıyoruz. Bitcoin 77 bin dolarda 74.200'e kadar bir iğne geldi. Genel neler olabilir temel taraf, teknik anlamda önemli bölgeler neler? Bunları bir konuşalım. Bir bilgilendirme ve önemli noktaları bilmiş olalım. Öncelikle Nasdaq ve S&P'den başlamak istiyorum. Nasdaq ve S&P hareketlerini aslında yayınlarda çok fazla konuşmuştuk. Neydi bu hareketler? 20.500, 20.200 düşüyor. Yukarıdaki kırmızı bant aşağısına bir mum kapanış. Bunun bir retesti. Eğer yukarıdaki kırmızı bant kırılamazsa aşağıdaki kırmızı banda kadar zaten bir teknik anlamda düşüş bekliyorduk. Haber akışıyla beraber Nasdaq tarafı bu düşüşü yaptı. Önemli nokta bu bölgenin üzerine atabilecek mi? Sadece teknik yapıya bakmak gerekmiyor bu dönemde. Aynı zamanda vergi tarifeleriyle ilgili hem Trump'ın hem Çin tarafından gelebilecek açıklamalar çok çok önemli. Açıkçası teknik yapıların önemli kritik desteklerde olduğu bir dönemde bu hafta ve önümüzdeki hafta burada Amerika tarafından Powell veya Trump tarafından piyasaları biraz daha güven verebilecek açıklamalar duyabilirsek piyasaların birikim dibi olabilir. Bitcoin'e biraz sonra bakacağız ve Bitcoin'de böyle bir dip yapmış olabilir miyiz? Bunu konuşmamız lazım. Nasdaq'ta fiyatın tekrar 18.000'lerin üzerinde kalıcı olması gerekiyor. Bu sadece teknik yapı yeterli değil. Aynı zamanda biraz ortamı böyle yumuşatacak olumlu haber akışı servis edilmesi lazım. Eğer ki bu bağlamda istenilen hareket retest geldi, kıramadı. Kıramayınca tekrar bir düşüş yaşadık. Düşüş yaşadıktan sonra aşağı yönlü kırmızı banda kadar bir gevşeme. Bu teknik anlamda beklenilen bir olay. Eğer buralardan bir dönüş göremezsek maalesef 15.500-15.600'e kadar bir düşüş görebiliriz. Burada daha fazla panikle satış baskısının devam ettiği bir dönem yaşarız.
Burası önemli. Kırmızı bandın geri kazanımı en azından 18 binlerin üstüne tekrar bir Nasdaq güven altına alabilir. S&P tarafına baktığımız zaman aynı hareket aslında burada da geldi. Bu bölgede S&P 5800 kırmızı band R testinden satış yedikten sonra aşağıdaki kırmızı banda kadar teknik anlamda beklenen bir hareketini yaptı. Tabii ki bu sadece teknik yapının desteği değil, haber akışının da etkisiyle beraber gap'li bir şekilde bu düşüşü gördük. Burada fiyatın 4900'lerin aşağısında eğer kapanışlar devam ederse panik satış ve korku satışı devam eder. Daha büyük mumlar görebiliriz. O yüzden 4900'ler bizim için çok çok önemli. Gap bölgesi 5500 ve 5600'de. Bu noktada günlük kapanışlar ve satış baskıları kritik desteklerde. Bunu da bilmek lazım. Bu dönemde haber akışları değişmeden piyasanın bir dönüş emaresi vermesi zor olacaktır. Burada ilk ihtiyacımız olan bize bir dönüş emaresi vermesi, haber akışta pozitif rüzgarı tersine çevirecek haberler gündeme gelmesi. Bu hafta ve önümüzdeki hafta böyle bir hareket gelebilir. Neden haber gelebilir? Teknik yapı, çünkü daha önce çok fazla konuştuğumuz 70-50 range'i ve 25-30 range'ini konuşmak gerekiyor. Günlükte Dead Cross'umuz sonuna geldi. Uzun zamandır konuştuğumuz bir Dead Cross vardı. Dead Cross'la beraber yeni bir dip yapıyordu ve buradan bir yükseliş sergiliyordu. Sol tarafta çizim yaptığımız nokta 25-30 range'i, 24.800 dip bölgesi geliyor. Dead Cross'la beraber fiyatın yükseldiğini görüyoruz. 70-50 bin range'ine baktığımız zaman 70-50 bin range'inde de 49 iğnesi geliyor. 49 iğnesi geldikten sonra bir Dead Cross. Dead Cross'la beraber burada bir akümüle ve 100 bin dolar hareketi başlıyor. Şu an için baktığımızda bir düşen trendimiz var. Bu trendler önemliydi. Hem Total Market hem Total 2 hem Total 3'te günlükte hep bir düşen trend vardı. En son trende bir iğne atmıştık ve devamında bir satış baskısı geldi. Bu düşen trend önemli. Şu an 74.200'e bir iğne atmış durumda. Dead Cross'umuz anlık olarak gerçekleşmiş gözüküyor. O halde bir önceki range'lere bakarsak bu alanda bir lokal dip yapıp bir dönüş beklememiz gerekiyor. Bunu da bu hafta önümüzdeki hafta biraz daha olumlu haber servis edilmesiyle gerçekleştirebiliriz. Trend kırılımıyla beraber artık burada bir akümülasyon ve dönüş konuşmamız gerekir. Bu da bizim beklediğimiz bir hareket. Teknik yapıda anlık fiyatlara baktığımız zaman bizim üstünde konuştuğumuz, değindiğimiz noktalar retest, satış baskısı devamında nereye düşer noktası şu an gerçekleşti. Hem Bitcoin'de trendi kıramazsak son bir birikim noktasına lokal dip yapabilir demiştik. Nasdaq, S&P grafiklerindeki retestlerden satış yersek alttaki bantlar beklenebilir demiştik.
Şu an kontrol altında teknik analizin bize sunduklarını aslında birebir yaşıyoruz. Şu an şaşıracağımız bir nokta yok fakat buradaki konuşmalarımızın üzerine 25-30 range'i, 70.000 50.000 range'i ve şu anki dead cross hareketinden sonra eğer istediğimiz bir yukarı yönlü hareket alamazsak bize yanıldığımız noktası çok net olacak. Yani yanıldık diyeceğiz artık. Bu yanılmada şöyle olur. Fiyatın 70.000 dolar aşağısında çok kritik bir 66.000 dolar desteği var. 66.000 dolar çok çok önemli. Eğer fiyat 66.000 doların altında ard arda 2 gün kapanış yaparsa artık Bitcoin'de yeni bir range konuşmamız lazım. Bu range'de 50.000 70.000 dolar range'i. Biz şu an için bu range'i beklemiyoruz. Yani ilk düşüşten itibaren 98.200'de bir %40'lık Bitcoin satmıştık. Fiyat 108'e gitmişti. Bir düşüş başladı. Zaten aşağı yukarı şu an %20, %25 Bitcoin'de bir düşüş aşamasındayız. 100.000 dolardan satılmıyorsa bu noktada satılmasının çok öneminin olduğunu düşünmüyorum. Yani 100.000 dolarda veya üstünde bir kar satışı yapılmadıysa bu bölgede bir kar satışı yapılacağını anlamlı bulmuyorum. Bu benim kendi tabii ki düşüncem. Kademeli 80 aşağısında alım bölgesinde olduğumuzu düşünüyorum. Burada şu anki 74-77 hareketi, 74-76 birikim noktası, buraya ikinci ayağın gelebilmesi, bunlar gayet normal. Sıkıntı şu, eğer biz Trump tarafından, Amerika tarafından habersel, yani temel tarafın rüzgarı tersine çevirebilecek bir haber görmezsek maalesef bu düşüşler tahmin edemediğimizin dışında büyük bir satış dalgasıyla karşımıza gelecek. En kötü ne olur? 66 aşağısında 70-50 yeni bir range'imiz olur demiştik. Eğer böyle bir range olursa kar satışlarından sonra ana parayı ve bir miktar karı dışarı çıkarmıştık. İçeri sokmadık bir daha. Karlarla devam ediyorduk piyasada. Eğer böyle bir range gelirse tekrar içeri para sokmayı düşünüyorum. Beklentim 50-70 range'inin 66 aşağısında bir kapanış yapıp 50-70 range'inin gelmemesi. Buradan bir birikim noktasına ikinci bir dibi yaptı. Dead cross gerçekleşti. Haber akışının da bunu destekleyerek bir dönüş konuşmamız gerektiğini düşünüyorum. Şu an için teknik istediğimiz gibi ilerledi. İhtiyacımız olan haber akışının, yani dünya ekonomisini yumuşatacak söylemler, haber akışlarının gelmesi lazım. Bu hafta ve önümüzdeki hafta bu haberleri bekliyoruz. Yanılırsak hep beraber 50-70 range'inde kalacağız ve burada beklediğimizden daha fazla da bir satış görmüş olacağız. Buraya lütfen dikkat edin. Kısa vadeli long short vadeli pozisyon açan arkadaşlarım mutlaka stop kullansın. Bu noktada stopsuz pozisyon taşımayın.
Bizim için önemli çünkü burada hani evet yorumlarımız, fikirlerimiz var ama haber akışı değişmezse yanılabiliriz ve bu satışın devamı değişebilir. Açıkçası teknik anlamda istediğimiz hareketler geldi. Temel tarafta da bunu destekleyici hareketleri bekliyorum. Bakalım gelecek mi? Trend direncimiz neresi? Trend direncimiz ise şu an için aşağı yukarı 83.800'ler. Total markete bakalım. Total marketin düşen trendi ve önemli destek dirençlerine. Bu arada Bitcoin'in haftalık MA de çok önemli. Onu da değinelim. Sadece günlük olarak konuşmayalım. Haftalık çok önemli bir destek üzerinde kapatmasına rağmen şu an anlık olarak MA 50 haftalık ortalamanın, yani 50 haftalık ortalamanın aşağısında, orası da 76.700. Haftalık kapanışlar MA 50 aşağısında olmaması gerekiyor. Burada haftalık 50 haftalık hareketli ortalamayı takip edelim. Dün kapanışta üzerinde bir kapanış geldi. İğne olarak bugün aşağısındaydık ve şu an tekrar üstüne çıkabildik. 76.700 haftalık altına kapanış gelmemesi gerekiyor. Şimdi total markette de Bitcoin'de konuştuğumuz gibi düşen trendlerimiz var. Bunlar takip edilmeli. Biraz daha piyasanın haber akışıyla dönebilmesi için buradaki trendler artık kırılmalı. Bunun da beklenti, yani beklediğim üzere yavaş yavaş artık sonuna geleceğimizi düşünüyorum. Buradaki total markette 2.63'ler. Yani artık yavaş yavaş 2.63, 2.64'te total marketin düşen trendi de kırılacak. Ethereum'a bakalım. Ethereum tekrardan 2100. Burada bizim range hareketimizdi hatırlarsanız. 3 günlük günlük range hareketimizde bir hareket yaptık. 2100'lerden satış yedik ve daha büyük bir satış dalgası geldi. Ethereum'da da iğne 1400'ler. Burada 1390-1400 bandı bana kalırsa Ethereum için eğer orta vade bir yatırım yapmak istiyorsanız yavaş yavaş alım bölgeleri. Burada 2700'den itibaren kademeleri hep konuştuk. 2700, 2200, 1800 ve 1500 demiştik. Burada kademeli almaya devam etmeliyiz. Sadece 50-70 beklemediğimiz range hareketi gelirse onun için %15, %20 bir portföyde risk yönetiminde nakit tutmak gerekir. Bunu hatırlarsanız Bitcoin 20.000 dolardan alırken de 16'ya düşmüştü. %20 nakiti kullanmamıştık. Yani 10.000 dolar beklemiyoruz ama gelirse buradaki nakiti orada kullanabiliriz diye konuşmuştuk. Aynısı Ethereum için de geçerli. Artık teknik anlamda çok kritik desteklerdeyiz. İstediğimiz teknik yapılar, dead cross'lar gerçekleşti. Bu teknik yapıya haber akışı da dahil olursa lokal dibe çok yakın olduğumuzu konuşabiliriz. Tabii ki yanılma payımız her zaman var. Çok büyük riskler almamalısınız. Burada da 1390, 1390, 1400 önemli bir iğne. Fiyatın tekrar 2100'ün geri kazanılması çok önemli olacak. Çok kritik Ethereum'da bir destekte diyebiliriz. VIX endeksi de tekrar tarihi zirvesini denedi sabah saatlerinde.
Bu noktada bakın 2024'te de bir kriz geliyor mu diye konuşuluyordu. 65 iğnesi gelmişti. Bu da hemen hemen Covid iğnesine yakındı ve tekrardan 60'a doğru bir hareket geldi. Korku endeksi de bir panik satışıyla 60'a kadar geldi diyebiliriz. Bunun bir toparlanmasını görmemiz gerekiyor. Şu an için teknik yapılardan ziyade temel analizler ve temel haber akışları çok çok önemli. Burada şuna dikkat etmemiz lazım. Nasıl 2021 büyük hareketten önce bir Covid krizi, 2016'da bir dolar krizi, 2025 büyük hareketten önce de muhtemelen şu an bir vergi tarifeleri krizindeyiz. Yani bu kriz döngüsü olarak bir döngü hareketini değiştirebilecek bir hareket değil. Olması gereken böyle bir düzeltme gelmesi gerekiyordu. Bunu Trump isteyerek ve bilerek yaptı. Bunu da artık toparlaması gerekiyor. Haber akışlarını biraz izleyip safe'te kalınabilir. Yani illa bir aksiyon almanıza gerek yok. Düşen bıçağı tutmak istemiyorsunuzdur. Biraz da dönüş emaresi görmek istiyorsunuzdur. Biraz güvenli kalıp nakiti öyle de kullanabilirsiniz. Bu noktada bize en azından vadeli pozisyon açan arkadaşlar da yarım saatlik, saatlik grafiklere göre konfirm alıp stoplu mutlaka işlem almalı. Stop kullanılmalı. Stopsuz işlem büyük bir zarar yazabilir. Umarım bizim için bereketli, bol, huzurlu bir şekilde güzel bir hafta geçiririz. Bir önce internette bağlanır. İnternet bağlanmasıyla beraber yayınlara tekrar kaldığımız yerden devam ederiz. Discord'da sesli sohbetler yapmaya çalışıyoruz. Falcons Kulüp olarak artık Discord'dayız biliyorsunuz. Discord'da da bekleriz. Hala ön satış devam ediyor. Bu hafta da ön satışı kapatacağız. İndirimde Ethereum bu kadar düşmüşken ve üzerinde %35 indirim varken bir NFT alabilip bir NFT alıp Discord'a gelebilirsiniz. Orada paylaşımlar, sesli sohbetler, gecenin herhangi saatinde bir sıkıntı gördüğüm zaman Discord'da toplanıyoruz. Herkese mutlu haftalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.